Ama hadi yemen lazım bir şeyler Yasemin. Olmaz böyle.
Bir şey yiyemem Ömer. Esma'nın görüntüsü gözümün önünden gitmiyor.
E tamam, anlıyorum ben. Anlıyorum ama böyle olmaz. Bak, ben çok küçüğüm. Dedemi de çok seviyorum. Öldü. Bizim evden ilk defa bir cenaze çıkacak. Babam öyle kapıdan içeri eli kolu dolu yiyeceklerle girdi. Baba dedim, ne yapıyorsun? Herkes çok üzgün. Olur mu oğlum dedi. Bak acıkan yer başka, acıyan yer başka. Hadi bakalım. Çorbadan başlayalım mı? Hı? Çorbayla başlayalım bakalım. Gittim bunları aldım geldim. Hadi bakalım. Şuradan.
Yok yok lütfen. Çok karışık bu.
Evet.
Çok karışık.
Ha, sevmez misin sen ya?
Pilav yiyeceğim. Tamam yiyeceğim.
Peki.
Sen avukat işini konuştun mu babamla anne?
Konuştum canım. Baban halledecek. Ben sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim.
Ne oluyor? Ne avukatı?
Bir şey yok kızım. Yasal prosedür. Baban nereye gideceğini söylemedim sana.
Bilmiyorum anne, beni bıraktı. Celayir abi aldı gitti. Bir ara sor istersen.
Hakikaten zeka küpü bu kız anne. Yoksa kimin aklına gelir babamı telefonla aramak falan? Ya sen hayırdır, senin keyfin pek bir yerinde Deniz kızı.
Ay keşke deniz kızı olsam da şuradan şöyle boğaza atlasam.
Ha, atla. Atla da babamın ağlarına takıl. Hiç o bırakır mı biricik kızını?
Doğru.
Şunu uzat bana.
Yani azıcık uzansan kendin alabilirsin.
Deniz.
Ay tamam be, tamam. Al.
Özlemişim sizin bu hallerinizi. Mert burada olsaydı kıskanırdı şimdi.
Hadi bakalım Zümrüt Başkan. Gel ben seni bir gezmeye çıkarayım ha. Bak yemin ederim ev bastı beni. Hapishaneden çıktım, beni eve tıktınız ha. Ne diyorsun?
Siz çıkın, ben odama gideceğim.
Zümrüt Hanım. Senin oğlunu öldürdüler Zümrüt Demirkıran. Dağ gibi evladını ezip geçtiler. Kim bilir ne kadar canı yandı.
Metehan sus.
Kendi kanında boğuldu senin oğlun. Gözünden bile sakındığın biricik evladın. Hiçbir şey yaşayamadan göçüp gitti.
Metehan sus dedim.
Aşık olamadan öldü senin oğlun. Her şey yarım kaldı lan. Her şeyi yarım kaldı. İçtiği su bardakta kaldı senin oğlunun. Tüm hevesleri mezarın altında. Senin oğlun öldü Zümrüt Demirkıran, oğlun!
Sus dedim sana! Sus! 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 Sus!
Ağlayacaksın annem. Oğlun toprağın altındayken sen ağlayacaksın. Atmayacaksın içine. Acını bizimle paylaşacaksın. Duydun mu annem? Ağlayacaksın.